Zalimlerin saltanatının buz gelir de bize yavrum.
Madımak.
Yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Köşeyi vahdete koyma varım.
otuz bir yıl önce Sivas'ta Madımak Oteli'nde çok büyük bir acı, çok büyük bir insanlık dramı, çok büyük bir utanç yaşandı. Bugün burada aradan otuz yılı aşkın süre geçmiş olmasına rağmen o aydınları, otuz bir aydın, iki otel çalışanı, onları unutmayan canlar, onların adına bir, bir aradayız. Bundan beş yıl önce göreve ilk geldiğimde Atatürk Kültür Merkezimizde her yıl bu anmaları gerçekleştirdik. Bugün burada cemevimizle çok kıymetli dedemizin önderliğinde canlarımızla beraber bu anmayı gerçekleştiriyoruz. Bu anmalar bir yarayı kaşımak değil, bir yarayı kanatmak değil. Bu anmalar böyle mezalimlerin, böyle insanlık dramlarının bir daha tekrar edilmemesi, böyle utançların bir daha yaşanmaması için hiçbir zaman unutulmaması gerekiyor. Onun için yapılmaktadır. Her şeye rağmen bizler kutsal Anadolu topraklarında kardeşliği, barışı, hoşgörüyü var etmek için mücadele edeceğiz. Gericiliğe karşı aydınlığı, gericiliğe karşı çağdaşlaşmayı, gericiliğe karşı bilimi sonuna kadar savunacağız ve bu topraklarda her ne olursa olsun Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği o çağdaşlaşma, çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkma noktasındaki o anlayışı var edeceğiz. Gericiliğe, yobazlığa teslim olmayacağız. Yolumuz belli, yolumuz bilimin ışığında aydınlık yoldur. Bu yolda hepinizin yolu açık olsun diyorum. Kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Devirleri daim olsun. Işıklarda uyusunlar, nur içinde yatsınlar. Böyle acıların bu topraklarda bir daha yaşanmaması dileğiyle. Hepinize saygılar sunuyorum.
Oy Benim gibi kanlar otağı. Güle yel değdi, güneş olursa benim her günüm kara, paramparça olsun dünya. Üstünde gamlar dolalı.